Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımda ikinci ortağım Leon var.
Hadi başlayalım.
Ben Dynamike, o Pam. Hadi başlayalım kayalıklı bloklarda.
Arkadaşlar bu harita o kadar da güzel değil ya.
Bu aralar neden video gelmiyor diyorsanız çok yoğun çalışıyoruz, o yüzden pek gelemiyor.
Yani işte çalışıyoruz.
Ama video atmaya çalışıyoruz size.
Arkadaşlar gelirse de akşamları gelir. Değil mi?
Aynen.
Arkadaşlar klandan çıkmayın ya.
Arkadaşlar lütfen klana gelin, çıkmayın. Kıdemlilik veriyoruz size, daha ne istiyorsunuz? Birazcık daha
Abi 10 kişi vardı, çıktı herkes. Oo.
kupanız yüksek olduktan sonra başkan yardımcılığı veririz.
Mesela ne kadar?
Ya 16.000, 16.000.
15 bin. 15 bin. 15 binden sonra veririz.
İşte 15.000, 16.000.
Ama arkadaşlar gelin ya.
Abi ben
Klan güzel. Az kişi var diye klan oyunları oynayamıyoruz.
hadi.
Sana doğru geliyor.
Ben zıplarım duvar arkasından.
Al Rosa abi. Şeyi var ha Rosa'nın.
Biliyorum.
Alsam bunu.
Ah be.
Tamam iyi abi, orayı iyiyken yıktın. Yoksa bunlar birinci olurdu.
Yok, olamazdı lan. Burası ultiyi basıp benim üstüme geliyor.
Oğlum salak gibi Rosa bak.
Öldür öldür kendini. Bak beni öldürdü. Tamam, öldük. Üçüncü olduk.
Salak dedik adam iyi oynuyor.
O şeyi fazlaydı. Canı fazlaydı, bir de enerjisi vardı.
Bak karakteri değiştirebilirim.
Bana fark etmez.
Sen de alayım mı?
Arkadaşlar lütfen kulübe gelin. Bakın. Mesela şu adam 11.000 kupa. 15.000 veya 16.000'e geldiği zaman başkan yardımcısı olacak. Bu kadar basit.
Aynen. Aa şu Crow bir ara çıkıptı, ben terk ettim.
Hadi girelim maça.
Sen şunları alır mısın?
Tamam.
Ben alırım bunu. Sen git yukarıdakileri al.
Tamam.
Ya ben de soldakini alayım, 4 enerji olur.
Şöyle bir atış. O ikili kutuyu al. Çok güzel olur.
O ikiliyi alamam.
Al onu.
Aha aşağıda bir kutu buldum beleş.
Bekle ben alayım o ikiliyi.
Aldılar sana doğru Penny mi Shelly mi artık?
Aldılar mı?
Mortis geliyor sana doğru. Gördüm o Mortis'i, bekle.
Biliyorum.
Hangi yıldız?
Yaklaştırmıyorum.
Abi bak Jesse geliyor. Solda Mortis.
Öldür onu. Helal. Bak Mortis sana gelecek diye engelledim.
Abi Mortis sana oynar. Bana değil.
Oğlum ya Mortis çok güzel kaçıyor.
Kaçmasını bırak abi. Hızlı kaçışı var ya.
İşte diyorum çok güzel kaçıyor.
Şu çalılıklarda kontrol edek de biri çıkmasın.
Şurada. Ne aşağıya kaçmış. Abi adama bak, kaçıyor, full kaçıyor.
Oğlum yakalayamıyorum. Ya oğlum gel buraya lan.
Anca bir takım daha olacak. Anca öyle yakalarız. Oo, yedilik Jesse.
Onu alırız.
Ne diyorsun? Bence bulaşak.
Ya.
Melik seni alabilirler. Aa, Mortis'i gördüm şurada.
Ben öleceğim.
Beni öldürdü. Ya abi.
Oğlum ben sana dalma dedim.
Yine üçüncü.
Mortis sana oynayacak.
Abi ben sana dedim. Bırak peşine. Jesse gile dalak. Bırakma.
Ben de gittim, orada takım arkadaşım vardı ya. Ona daldım. Yardıma gelirsin diye ona daldım.
Abi Mortis arkadan dolaştı bana saldırdı.
Sen sol git, sol git. Mortis alabilirim ha. He arkadaşlar. Bana da Mortis çıktı.
Melik bir tane kutuyu feda ettim.
Sakın ölme. Shelly var. Aldım.
Tamam.
Kaç oğlum bunlar bayağı vurdu bana.
Bunlar çünkü iyi şey.
Emzi uzaktan vuruyor ya.
İşte diyorum. Abi adam çok kıvrak. Gitme üstüne, gitme.
Vursa öldürür daha.
Zaten. Şurada. Bence gel kaçak yukarı doğru. Yukarıda da.
Yukarıda adam var. Abi ortada kalacağız. Çık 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 çık.
Abi ben şuradan şöyle kaçar. Melik ben öldüm. Ya.
Şey mi alsam ben ne diyordum sen ne al?
Abi El Primo gitmez burada.
Ne al?
Brock.
Mortis Mortis.
Abi Mortis'in seviyesi çok düşük.
3 seviye. Tamam.
Tamam düşük.
Tam Brock aldım. Şu sezonda bir gelmedi ya. Yaz. Tamam.
Şöyle kutuyu kıralım.
Ben yukarıya gidiyorum.
Tamam. Arkadaşlar bu arada ben Brock'u maxladım. Ama yıldız gücü yok işte.
Nani var ha burada.
Tamam.
Ama kolsuz. Gel keseriz gel.
Bekle, kutu kırıyorum.
Abi yardıma gelirsen keseriz.
Geldim geldim oğlum, sakin ol.
Vuramadım.
Şöyle onu öldürelim. Helal.
Aha o da gitti.
Bir dakika şöyle. Hadi vur.
Lan oğlum öyle artık. Orta orta orta.
Şöyle onu kestim. Keşke boş ulti atmasaydım.
Sen kaç?
Onu keseriz.
Oğlum biraz can doldurak, canım az.
Oğlum ya onu nasıl vuramadın?
Oğlum kıvrak ya, çok kıvrak.
Öldürdüm ama ben.
Adamsın. Orada abi o Jesse bayağı darladı ha.
Maxgil mi?
Ne?
Ya Max birazcık daha iyi oynasa belki alırlardı.
Güçlü Spike var karşımızda. Bir tane. Oğlum bak bu Spike de biliyor ha oynamayı.
Şöyle ona bir ulti.
Gitmedi. Gel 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 gel.
Abi o Spike bir yerden çıkacak.
Bir tane koydum.
O beni öldürdü. Ben de onu öldürdüm.
Adamsın. Alıyorum ha.
Tamam.
Ya sanki öldürebilir.
Sende yok mu şey aksesuar?
Oo!
Helal. Birincilik geldi şöyle. Of ne görevim varmış be benim.
Bakayım. Aa, harbi.
3 tane görev birden tamamladım.
Sen Brawl Pass'ı bitirdin mi?
59'dayım.
Ne yapacaksın? O 500'ü kime vereceksin?
Ha, hangi 500'ü?
Yani 500'ü şey veriyor.
He. Bilmiyorum. Galiba Mortis'e vereceğim maxlansın diye.
Kime düşün? Oğlum bence şeye ver. Biz neyi çok istiyorduk? Tara'ya ver, Tara'ya.
Tara yükselmeyecek ki, maxlanmayacak.
Tamam abi, Tara'ya ver. Mortis maxlanacak en sonunda.
Tamam o zaman Tara'ya vereceğim.
Oğlum hem az kalmış Mortis'e.
Tamamladıktan sonra Tara'ya vereceğim arkadaşlar.
Mortis hem az kalmış değil mi?
300 de şimdilik.
Tamam abi, 200 zoram 200 boş mu gitsin?
7 800 ay 8 seviye.
Gel gel gel, bak burada Mortis var.
Geldim.
Bence hiç dalmayak abi.
Bence de. Of.
Bir tane oturtturdum.
Şey yapacaktım. Altıma koyacaktım bombayı.
İkinciyi oturtturdum.
Uçacaktım ama.
İnternet kastı, internet kastı.
Melik ölme.
Vurdum bir tane ha o Spike.
Tamam.
Abi tek sıkıntı Mortis ha.
Geldim.
Yerleştirdim.
Abi biz bunları keseriz gel.
Ben şu Mortis'i hallediyorum.
Bence biz kaçak yoksa arada kalacağız.
5 takım varmış daha. Oo, kaç kaç. Of of.
Oha! Bütün
Her çalıda bir adam.
Brock kalsın mı? Değiştireyim mi?
Bilmiyorum ya, değiştir bence.
Nita alayım mı? Hiper Ayla.
Tamam olur.
Kaç dakika oldu?
Bakalım.
Kaç?
Bir maç daha girelim.
Tamam. Sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Abi şu iki kutuyu alırız. Bir kişi kessek yeter abici.
Tamam. Ben şu aşağıdakilere gidiyorum.
Tamam. Ben sana da yardıma geliyorum. O Morty çok var lan.
Gel gel. Rosa.
Oha!
Uf. Neyse arkadaşlar. Kaybettik maalesef. Görüşmek üzere. Bay bay.